İyi günler arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden birlikteyiz. Güzel çiftimizden çok güzel, çok özel e, görüntülerimizi sizler için sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Güzel çiftimizin güzel karelerini e, sizler için e, fan sayfalarından toparladık ve yepyeni bir video düzenledik. Umarım beğenirsiniz. Videolarımızı beğenip like etmeyi unutmayın. İyi seyirler.